Normalden hızlı ya.
Melisa yangın çıktı, yangın çıktı.
Yangın çıktı, yangından kaçalım.
Melisa hala üçümüz varız. Hiçbirimize bir şey olmadı. Melisa asit yağmuru.
Aa, asit yağmuru geliyor.
Melisa.
Ya neden?
Aa,
Evet arkadaşlar geldik. Uzun oldu.
ben burayı 40 saniyede her türlü geçerim dedim.
Ama geçemedim.
<laughs> En baştan tekrar yapmak zorunda kaldım.
O tarafları kestik arkadaşlar. Zaten aynı şeyler oldu.
Yani mesela şu kadar kolay bir yere nasıl ben öldüm anlamıyorum ya.
O tarafları görmeniz için. Ölmeden araya sıkıştı.
Araya sıkıştım.
<laughs> Evet arkadaşlar komik bir video oldu.
<laughs> Hadi gel neyse.
Ben şimdi buraya geliyorum.
Korku oyununu da komikleştirdik. Evet.
Çıktık. Benim elimde bir elma bir tane pizza var. Ama ikisini de yemeyeyim.
Şu 20 saniye sonra bir mağara çökecek. Mağara çökünce hemen tekrar geri döneceğiz.
Duvar zıpladığım yer açılacak arkadaşlar. Bu taşlar. Ah, şimdi açıldı.
Al neyse düşüyorum.
Ben de düşüyorum. Evet geldik. Şimdi ne yapacağız? Hatırlayamıyorum. Deneme yaptık ama pek hatırlamıyorum. Sis oldu galiba. Yok, akşam oldu.
Biri başka yere gidiyor. Nereye gidiyor?
Herkes orada. Arkadaşlar herkes orada. Biz de oraya gidelim mi?
Ben buradan sonrasını biz oynamadık çünkü buradan sonra öldük biz.
Evet.
Aha neyse. Ha, buradan geldik.
<laughs> Ya. Biz deneme oyununda deneme yaparken buralarda öldüğümüz için <laughs>
Melisa labirentte çökmüştü. Ondan sonra çıkmak zorunda kaldık. <laughs> Labirent kafasına düştü.
yok, öyle bir şey olmadı.
Labirent çöktü ya. Ha, burada labirent çıkıyor işte şimdi.
Yok.
Sonra Melisa labirentte öldüğü için biz de çıktık. Devamını biz de bilmiyoruz.
Ay, yok artık, yine gelmiş. Arkadaşlar sağlık 85 tüken korudu.
Melisa kalk. Melisa beni takip et.
Tamam.
Ölürse en baştan gelmemiz gerekiyor. Gel.
Sen öldün ama.
Takip ediyor musun?
Önümüze canavarın yüzü çıkıyor arkadaşlar.
Tamam buldum. Çıktım Melisa.
Hoş.
Takip ettin mi?
Geldik.
Çık.
Çıkalım arkadaşlar.
Melisa burayı başardım sandığı için en baştan en başa mağaraya girmişti. Ondan dolayı.
He, işte ben mağarada Ya buraya getiriyor. A, pizzacı bizde.
Buraya çıkamazsın ki yani. Çıkamaz ki.
Hehehe. Çıkma çıkma çıkma. Çıkamıyor, zıplayamıyor. Burada kal. Bak pizzacığım var, elmacığım var.
Tak tak. Oh.
Geliyormuşum, geldim dermişim, geliyormuşum, geldim dermişim.
Aha gitti bak. Aha gitti.
Geliyormuşum.
Neyse mağara şimdi çöker kafamıza.
Labirent çöktü. Nerede? Bakayım. Çöktü, evet.
Oradan.
Herkes öldü yani içindeki.
Kaç kişiydik? Şimdi 4 kişi kaldık neyse.
Evet bakalım 1, 2, 3, 4 evet. Bakalım oyuna, evet 4 kişiyiz.
Her yere bak.
Her yere baktım.
Nereye gideceğiz şimdi?
Şimdi burada bekleyeceğiz galiba. Ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz.
Buraya hiç gelemedik biz.
Hayır, ben gelemedim.
Ben de gelemedim. Ben çıktım sen öldükten sonra.
Zaten Ege de gelemedi ben öldüm diye. Neyse hadi bekleyelim.
Bak şuraya gitti bu arada. Aa bak.
Görüyor Ne?
Evet. Aa tekrar buradan aşağı mı ineceğiz?
Hayır hayır inme.
İneceğiz.
Ölürüz belki. Gel buraya. Ya Ege.
Ben de.
Gelsene. Ay bir şey oldu. Hani gidiyordu. Ben kafese geldim.
Hayır, nerede?
Kafese girdim. Kuş kafesine.
<laughs> Ben demiştim aramızdan biri kesin oraya girer diye.
Ya hayır. Kuş kafesindeyim arkadaşlar.
Neredesin Melisa?
Kuş kafesi.
Burada olabilir.
Hayır.
Melisa'yı kurtarmamız lazım. Pamuk.
Hayır.
<laughs> Melisa.
Oradayım.
Ne?
Tamam.
113 saniye mi?
Yok artık.
Ben de buldum. Zinciri kıralım.
iPhone tamam.
Bunu kıracak bir şey bulmamız lazım dedi. Tamam bulalım. Ne bulacağız? Taşla kıralım.
Bir şey bulun. Beni buradan çıkarmanız lazım.
Uçak enkazından bir araç bul. Kafesi açmak için uçak enkazı. Uçak enkazı. Aa, uçak enkazı gördüm. Neyse dur. Kurtaracağım seni. Koşuyorum.
Hayır. Nasıl olabilir? Neyse. İyi, heyecanlı oldu. İyi ki oyunu açmıştım.
Allah yanıyorum. Ne bulacağım ki ben buradan? Aa, bir şey açtım Melisa. Ne oldu?
iPhone bir şeyler yapın ama.
Ben senin bu açacak bir şey buldum ya. Aa, işte bulmuşum.
Ah, oh be.
Ya.
Sağ ol.
Nasıl da kurtardım ama.
Abi sıkı.
Çok korkunçmuş zombi.
Korkmuşum ben.
<laughs> Çok korkunçmuş canavar. Canavar seni almış. Kafese atmış.
Kaçırmış beni, kafese atmış.
Melisa ne kadar zor şeyler verdik.
Yok artık, koltukla mı dövdün? <laughs>
<laughs>
Çıkardın mı sen beni koltukla?
Hayır. Hayır, bunun içinde bir şey vardı, onu aldım.
Bu ne?
Bilmiyorum. Bunu açtım, sonra ekranı siyahlaştı.
Bir şey söyleyeceğim. Su neden yeşil?
Zehirli.
Ay. Canavardandır. Canavar.
<laughs> Neyse gel ya.
Neredesin? Geliyorum.
Adada mahsur kaldık.
Adadayız. Baba.
Fişek atalım buralarda.
Bu ne? Mağara. Çöken mağara.
Bence bu çöken mağaradan tekrar aşağı ineceğiz.
Ya hayır. Ege inme inme, bir bekle sen.
Ben.
Ya Ege ayıp.
Ne ayıp, başardım mı?
İnme. Ayıptır. Gel buraya, gel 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 gel.
Bak herkes buraya geldi.
Çünkü seni takip ediyor çünkü. <laughs>
<laughs> Bence oraya.
Gel tamam.
Elmam gitmiş.
Evet benim de elmam gitmiş. Pizzacının elinden.
Seni kurtardım diye elmam gitti.
Hehe. Benim de gitti ama.
Ben şöyle uzağa bir bakıyorum, bence oradan gideceğiz.
Ano.
Bak iyi izle, bence oradan. Ne oldu?
Neredeyiz? Biz buradayız. Okey guys.
Tamam arkadaşlar.
Evet tamam arkadaşlar, bekleyin burada. Beklememiz lazım abi.
Hava karanlık ve soğuk şu anda.
Evet.
Biliyorsun.
Var.
Şimdi.
Acıktım gibi.
Aa, taşlarla dolmuş buraya.
Şaka.
Yani bu mağara değil miydi bura?
Evet çöken mağara.
Aa, içine bak.
Kamp ateşi için günlükleri bul.
Ben hareket etmiyorum. Kendisi hareket ediyor.
Kamp ateşi için günlükleri bul diyor. Gel buraya gel.
Nasıl günlük yani?
Günlükler hemen günlük anlamadım. Kitap olarak mı?
<laughs> Çubuk falan bulacağız herhalde.
Sakladığımız günlükler mi?
Anlamadım ki.
Ben de bilmiyorum. Yerde bulduğumuz şey bulmuş. Ay yanlış.
Çıra. Yani odun yakmak için iki tane.
Ya ben günlüğü anlamadım ki. Günlük şey mi?
Hayır hayır ya.
Yazdığımız
Çubuklarla. Aa bak ben orada bir şey buldum. Odun buldum.
Odun. Odun.
Bura nere?
Odun.
Aa burada bir yer var.
Odunu aldım ben.
Bura bizim labirent miydi? Evet, labirent. Neyse.
Ben bir tane buldum ben.
Tamam gel. Onu ben bulmuştum da sen al.
Evet. Ege çok karanlık.
Ondan dolayı teşekkür.
Oyunun sesi açık ama hiç korkunç değil.
Aa ben aldım bunu. Ben bunları hep görüyordum.
Ya ben de görüyordum ama anlamıyordum. Bunlar ne dedin ya zaten sen.
Alamıyordum ben.
Alamıyordum.
Ben nerede gördüm hatırlamıyorum.
Ben burada gördüm. Zaten ben senin gördüğünü aldım ki.
Bak şurada bir sürü çubuk var. Onları mı almamız lazım? Büyük ihtimalle bunları almamız lazım.
Evet arkadaşlar, en güzel şey büyütemememiz ekranı.
Neden? Düşe.
Evet. En güzel. Şaka şaka.
<laughs>
Ya bulamıyoruz ya.
Arkadaşlar bekleyelim. Bakalım burada oluşacak mı? Yok, burada da oluşmaz. Ya beni bekle, beni bekle.
Bak bence buradan aşağı ineceğiz. Ben buradan aşağı iniyorum.
Ya Ege ya.
Ay kötü ne oldu?
Sen de taktın onlar.
Ekranım. Neyse ya. Ben bir de korktum atladım sandım.
Atlamadım, atlamadım.
Eğer atlarsan en baştan buraya tekrar gelmemiz gerekiyor. Gelmem. En baştan buraya gelmem.
Ben
Başka bir oyun <laughs> oynarız.
ya başka bir videoyu çekeriz.
Ya da kaybet.
Ağaca tırmanırsak ağaçta var mı acaba?
Ya işte bir tane çubuk bulmamız lazım. Nerede? Bir sadece ikimiz bulduk. Bir tane ben buldum, bir tane sen buldun. İkisini de ben buldum ya. Bir tane sen.
<laughs> Ya başka birileri de bulsun.
Aa bul. Gözlerim bozulmaya başlamış. Ben bunu odun sandım.
Oyunda 4 kişiyiz ama hiç kimse bulmuyor. Abimle ben bulduk sadece ya. Aa, birisi bulmuş.
Ha sonunda ya.
Oh be yani.
Kaç kişiyiz oyunda biz? 4. Aa bu kız hala ölmemiş.
Yeter.
Ben bunu öldü sanmıştım.
Oh, ben mi?
Şu. Biri daha var. Nerede? Kayboldu.
Ne yapacağım?
Biri daha var yok muydu?
Oh.
Aa 3 kişi kaldı.
Şöyle yakayım arkadaşlar. Biz de camı yakayım. Aa, evet, 3 kişi.
Meysa! Meysa kaç!
Ne oldu?
Ateşe bir şey oluyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
<sighs>
Kaçmam lazım. Nerede bu? Aa!
Aa Meysa orman yangını çıkardı.
Yaktı, yaktı.
Öldüm.
Ben de öldüm. Ne yapacağız şimdi? Oyun bu kadar mıydı acaba?
Evet Meysa galiba hiç bitiremeyeceğiz.